Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoda beraberiz. Bugünkü videomuz Krallar dört arkadaşlar. Krallar bir, Krallar iki, Krallar üç, Krallar dört diye bunları çekmeye devam ediyoruz. Bu da Krallar dördün büyüyen, yeni yeni yem yemeye başlayan yavruları. Krallar beşte inşallah yolda. Yaklaşık bir yirmi gün sonra falan da onları çekebiliriz. Yumurtadan çıkmak üzereler. Arkadaşlar ilk videomuzda da gösterdik. Bunlar bizim krallar soyundan geliyor. Böyle kuşlarımız, yavrularımız görüyorsunuz tepelilerdir. Gördüğünüz gibi orijinaller. Renkleri olsun, tipleri olsun. Şu önde gördüğünüz birazcık iri. Sanırsam o erkeği. Şu da dişisidir. Şöyle daha yavrularımız küçük. Daha uçmuyorlar, uçamazlar. Ama bir on gün sonra tabi burada tutamazsınız bunları. Şöyle arkadaşlar, doğayla iç içe yavrularımız. Gerçekten güzeller, tatlılar. Tam sevinme aşamasındalar. Dişisi erkeğine de göre biraz daha kırmızı. Ama büyüdükçe ikisi de birbirinin aynısı olacak zaten. Şöyle gösterdiğim zaman arkadaşlar çok neşeliler, sevimliler. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle yakından size tepesini gösterebilirsem kuşumuzun. Şöyle tepesinin güzelliğine bakar mısınız? Daha bu gül gibi açılacak. Daha yeni çıkıyor tepeleri. Şu da ufak yavrunun tepesi. Şu şekil göstereyim. Bu da güzel. Arkadaşlar bunları büyütmeye devam ediyoruz. Krallar soyundan aldığımız sekizinci yavrumuz ama maalesef ikisi yaşayamadı. Alt olarak devam ediyoruz. Yavruları da dediğim gibi bir yirmi gün sonra inşallah bu masanın üzerinde diğer çıkacak yavruların da videosunu size çekeceğiz. Arkadaşlar diğer videolarda da bahsettim ama hani kuşlarımız oyunludur, seferli kuşlardır. Biz fazla uçuramıyoruz. Uçurduğumuz oluyor ama fazla uçurmuyoruz. Gerçekten güzeller. Sevimliler. Tatlılar. Bebişler. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yavrularımız çıktıkça videomuzun devamı gelecektir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Hoşça kalın.